Sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve herkeste bir telaş başladı. Fırınların önündeki kuyruk düşünülenden daha çabuk bitti. Çünkü ekmekler tükendi. Ekmeği olanlar mutlu, olmayanlarsa telaşlıydı. Sanki İsrafil sura üflemiş gibiydi. Ekmek dışında her şey anlamını yitirmişti. Acaba gerçekten İsrafil'in borusu üflense anlam ifade eden tek şey ne olurdu? Yok yok, ekmek değil. İki gün evde kalacak olma hissi bizi öyle bir hale getirdi ki artık pek çok şey önemsiz kaldı. Daha iyi araba, daha iyi koltuk takımı, daha büyük televizyon ya da bilmem kaç gram altın için ileri atılan düğün tarihlerinin hiçbir önemi kalmadı. Ve şimdilerde evdeyiz. Daha önceki hafta sonlarının nasıl geçtiğini pek hatırlamıyoruz. Şimdi saate bakmadan yaşadığımız hayatın saniyelerini sayıyoruz. Yüzde bir ikilik bir ihtimal için her gün makaleler okuyup bilim adamlarını dinliyoruz. Haber kuşaklarıyla geceliyoruz. Çünkü riski gördük, tedbirli olmamız gerektiğine karar verdik. Ve geleceğimiz için dikkatli olmaya çalışıyoruz. Bir tarafta kimsesizlerin gömüldüğü toplu mezarlar, diğer tarafta günlük verilen rakamlar bize hep yüzde yüz gelecek o günü hatırlatıyor. Gelmesi muhakkak olan günlerin fragmanını izliyoruz desek çok da yanlış olmaz herhalde. O gün ailemiz ve sevdiklerimiz ulaşamayacağımız veya yardım edemeyeceğimiz yerlerde olacaklar. Belki de bugünlerde provasını yaptığımız gibi onlardan kaçacağız. Herkesin dehşete düştüğü ve her şeyin hesabının sorulacağı o gün gelecek. İki günlük hayat için ekmek peşinde koşan insanın ebedi bir hayat için kayıtsız kalması elbette ki düşünülemez. O zaman önemli dediğimiz pek çok şeyin anlamını yitireceği o dehşetli günde insanı ne kurtarır? Cevabını artık biliyorsunuz sanırım. Yok yok, ekmek değil.